Kadar mezun vermekteyiz. Sektörümüz yedi bin sekiz bin aralığında optik mağazaya sahip ve o kadar çalışma imkanı olan küçük bir sektör. Bu bölümde bu, bu bölümden verilen mezunlar iş olanağı bulma konusunda ciddi zorluklar çekmekte. İş olanağı olabilmesi açısından aynı tıbbi terminolojiye sahip olduğumuz meslek büyüğümüz olan göz doktorlarının, oftalmologların yanında yardımcı personel olarak çalışmaya hem göz anatomisi ve fizyolojisi dersleri aldığımız hem de yazılan reçeteleri anladığımızdan dolayı farklı terminolojiye sahip tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik e, bölümü mensuplarından daha uygun olduğumuzu düşünüyoruz. Bu konuda bizlere yardımcı olursanız e, ve önümüzü açarsanız sizlere çok müteşekkir oluruz. Sizleri seviyoruz bakanım.
Teşekkür ediyorum. Doğrusu beş bin mezunun veriliyor olması doğru değil. Bu kadar ihtiyaç var mı? Şu anki mevzuat çerçevesinde, imkanlar çerçevesinde bu kadar mezunun devam ediyor olması anlamlı görünmüyor. Ama temelde söylemiş olduğunuz göz hekimlerinin yanında tıbbi sekreterlerden daha biz faydalı olabiliriz yardımcı olarak çalışmaktan yaklaşımınız doğru bir yaklaşım. Bununla ilgili Sabahattin Hocam ne yapabileceksek bence not alalım. En azından bu anlamda öncelik vermeyi sağlayabiliriz. Mevzuatın bir yerinde nereye yerleştirebiliriz bilmiyorum. Bunu tanımlayabiliriz diye düşünüyorum. Ama sayıyı da biz YÖK'e de bildiriyoruz. Kontenjanlar konusunda özellikle bazı alanlarda e, ciddi mezun sayılarının olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi de optisyenlikle ilgili. Bu sayının da artık azalması gerekiyor. Onu da zaten yine her yıl olduğu gibi bu yıl daha şiddetle, daha ısrarla arttırılmaması noktasında optisyenlik dahil olmak üzere bazı alanları yine bildiriyor olacağız. Evet.